Elazığ Belediyesi şehir genelinde hijyen ve ilaçlama çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Bu kapsamda belediye ekipleri Akpınar ve üniversite mahallelerinde kapsamlı temizlik çalışması gerçekleştirdi. Elazığ Belediyesi daha yaşanabilir bir Elazığ için şehrin tüm noktalarında çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Daha temiz bir Elazığ için 7/24 yoğun tempoda çalışan belediye ekipleri şehir genelinde temizlik ve hijyen çalışmalarını aksatmıyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu doğrultuda hafta sonu Akpınar ve üniversite mahallelerinde geniş kapsamlı temizlik çalışması gerçekleştirdi. Koronavirüs salgını nedeniyle hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasını fırsata çevirerek daha rahat çalışma ortamı yakalayan ekipler her iki mahallede cadde, sokak ve parkları süpürge araçlarıyla süpürdü, ardından vakumlu arazöz araçlarla yıkadı. Vatandaşlar tarafından yoğun olarak kullanılan otobüs durakları, çeşmeler, cami ve cami lavaboları gibi noktalarda buharlı temizlik aracıyla temizlenerek hijyenik bir hale getirildi. Ekipler vatandaşların rahat ve sağlıklı bir yaz mevsimi geçirmeleri için larvayla mücadele kapsamında ilaçlama çalışmaları gerçekleştirdi. Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, sinek, sivrisinek ve kara sinek gibi her türlü haşerenin üreme noktaları olan mazgallar, süs havuzları, sazlık alanlar, gübrelik alanlar, su birikintileri, durgun sular, dereler, rögarlar, çöp alanları ve çöp konteynerlarını belirlenen program dahilinde haftanın her günü ilaçlıyor.